Merhaba, iyi günler. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ne zaman yapılacağı belli değil. Normal şartlarda daha çok var ama her an seçim olacakmış gibi Türkiye'nin gündeminde bu var. Bana göre de pekala seçim erkenden olabilir. Uzun zamandan beri bunu e, dile getiriyorum, izleyiciler bilir. Ve buradan hareketle muhalefetin Erdoğan'ın karşısına kime aday çıkartacağı meselesi bir kez daha karşımıza çıkıyor. Hep bunu konuşacağı benziyoruz. Aslında 31 Mart'tan itibaren Ekrem İmamoğlu'nun adı e, anılmaya başlandı. Daha sonra Mansur Yavaş dendi. E, ama bu arada Meral Akşener'in hala e, bir niyeti olduğu anlaşılıyor. Muharrem İnce de en son çıkışıyla muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı olmak istediğine alenen olmasa bile Böyle zikretmese bile e, bunun işaretini verdi. Ve birdenbire Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından Abdullah Gül'ün adı bir kez daha telaffuz edildi. Daha önceki 2018 seçimlerinde Abdullah Gül'ün adı geçti. Çok ciddi bir şekilde geçmişti. Şimdi tekrar Abdullah Gül'ün adının telaffuz edilmekte olduğunu görüyoruz. Peki Yeniden Abdullah Gül'ün adı telaffuz ediliyor ama bu olur mu? Olsun mu? Bir dizi soru var. Bunlarla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum. 2018'de Abdullah Gül'ün bir tür çatı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu ve Temel Karamollaoğlu tarafından hazırlandığını, bunun çalışmasının yapıldığını galiba Türkiye'de ilk kez ben e, duyurdum ve işin ilginç yanı bunu yaparken Türkiye'de değildim eşim Müge ile birlikte oğlumuzun yanına yurt dışına gitmiştik ve hiçbir şekilde gazetecilik yapmama kararındaydım sadece tatil yapacaktım ama erken seçim kararı alındı ve ardından İyi Parti'nin seçime girebilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi hatırlanacaktır onlara ödünç milletvekilleri verdi grup kurmaları için. Bu olay üzerine Türkiye'de tanıdığım bir takım isimlere güvendiğim haber kaynaklarına ulaştım. Merak ettiğim için bir haber yayın yapmaktan ziyade bu ilginç olayın arka planını öğrenmek için ve birdenbire karşıma aslında bunun çok daha büyük bir stratejinin bir ayağı olduğu bilgisi geldi. O da e, muhalefetin Abdullah Gül etrafında, Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı adaylığı etrafında birleşeceği, birleş, daha doğrusu Kılıçdaroğlu'nun bunun için çalıştığı Temel Karamollaoğlu ile birlikte ve buna İyi Parti'nin ve hatta HDP'nin de desteğini almaya çalıştıkları yolunda. Onu o bulunduğum yerde kötü internet bağlantısı vardı hiç unutmuyorum. 22 Nisan 2018'de Erdoğan'a karşı Gül Planı start bugün mü veriliyor diye bir yayın yapmışım. Ardından Kılıçdaroğlu'nun Gül Planı ikinci Ekmelettin İhsanoğlu vakası mı diye tekrar ikinci bir yayınla bunun devamını getirdim. Ee, orada nasıl yapılmak istendiğini, neden yapılmak istendiğini ele almıştım ve bu Türkiye'de birileri tarafından, muhalefetin içerisindeki birileri tarafından ya da kendini muhalefete yakın görülen birileri tarafından Abdullah Gül'ün dayatılması olarak yorumlandı. Halbuki bir gazetecilik faaliyeti idi ve doğru çıktı zaten. Nasıl doğru çıktı? 27 Nisan'da daha doğrusu 28 Nisan'da Abdullah Gül bir basın toplantısı yaparak aday olmayacağını açıkladı. Yani o basın toplantısında ki ben bu arada Türkiye'ye dönmüştüm ve o basın toplantısını da yerinde Abdullah Gül'ün çalışma ofisinde yapılan toplantıyı da yerinde izlemiştim. Orada Abdullah Gül'ün ekibinden insanlarla da konuşmuştum ve Abdullah Gül de zaten orada bu planı doğruladı. Ekibindekiler de doğruladı ancak Meral Akşener'in adaylıkta ısrarı ve Muharrem İnce'nin parti içerisindeki bastırmalarıyla planın suya düştüğünü söylediler. Abdullah Gül buna rağmen imza toplanarak Saadet Partisi'nin adayı olma seçeneğini gündemine almadı, çekildi. Kısa bir süre sonra da şunu öğrendik ki Erdoğan, Abdullah Gül'ü adaylıktan vazgeçirmek için Hulusi Akar ve İbrahim Kalın'ı yanına yollamış. Hatta onlar Abdullah Gül'ün çalışma ofisinin olduğu yere ya da yanın yakınında bir yere helikopterle gelmişler ve çok uzun bir görüşme yapmışlar. Bunu da öğrendik. Bu da doğrulandı. Ve o senaryo, o çalışma, 2018'deki çalışma hem iktidarın hem muhalefetin içinden bazı kesimleri çabalarıyla akamete uğradı ve nihayet Muharrem İnce CHP adayı oldu. Selahattin Demirtaş cezaevinden aday oldu. Meral Akşener oldu ve Erdoğan ilk turda rahat bir şekilde kazandı. Şimdi yeniden Abdullah Gül'ün adının zikredildiğini görüyoruz. Ve Kemal Kılıçdaroğlu da niye korkuyorlar Abdullah Gül'den diyerek kapıyı açık bırakmış gibi gözüküyor. Peki bu olur mu? 2018'de olma ihtimali çok güçlüydü ve başarılı olma ihtimali de bence bayağı vardı ama olmadığı için çok spekülatif olur. Ama her halükarda Muharrem İnce, Meral Akşener ve Selahattin Demirtaş'ın ayrı ayrı girdiği e, girmesinden daha farklı bir sonuç çıkacağı e, bence muhakkaktı. İkinci tura kalır mıydı? Erdoğan'ı ilk turda yener miydi? Bütün bunlar çok spekülatif olur ama o tarihte bu bir seçenekti. Olmadı, oldurulmadı. Erdoğan da istemedi. Muhalefetten de etkili isimler istemedi ve olmadı. Şimdi olur mu? Bence olmaz. Çünkü öncelikle Abdullah Gül'ün artık bu sefer böyle bir şeye kaparlayacağını açıkçası sanmıyorum. Çünkü geçen olayda kötü bir tecrübe oldu. Kendi siyasi kariyerinde de bence kötü anlardan birisidir. Hem adının bu kadar gündeme gelmesi ve aday olamaması sonuçta bir başarısızlıktır. Kendisinin sorumluluğu ne kadar bence kendisinin de ciddi bir şekilde sorumluluğu var. En azından böyle bir şeyi niyetlenen niyetlenmişse Saadet Partisi'nden de olsa aday olmayı bence denemeliydi. Ama o basın toplantısında da biliyoruz ki ortak aday olma planına evet dediğini söyledi. Ortak aday olma seçeneği kalkınca olmadığını, adaylıktan vazgeçtiğini söyledi. Bu sefer olmak isteyeceğini açıkçası sanmıyorum. Ee, ve o tarihte onun olması için çabalayan isimlerin de aynı çabayı, aynı heyecanı duyduklarına da çok emin değilim. Çünkü o arada Türkiye'de birçok şey yaşandı. Birçok şey değişti. Öncelikle bir 31 Mart ve 23 Haziran olayı yaşadık. Orada Türkiye yepyeni bir mecraya girdi ve bu mecraya girişte Abdullah Gül'ün örneğin çok ciddi bir katkısı olmadı. Yani eğer Abdullah Gül aday olmayacağını açıkladıktan sonraki süreçte aktif bir şekilde muhalefetin içerisinde yer alsaydı değişik yollarla sosyal medya üzerinden ya da röportajlar vererek yazılar yazarak artık her neyse bir şekilde bir duruşunu istikrarlı bir şekilde sürdürmüş olsaydı belki bugüne bir iddiası olabilirdi ama çok istisnai durumlar dışında hep kenardan seyretmeyi tercih etti ve kendini iyice çekti ve çok da fazla siyasetle ilgilenmeyeceğini gösterdi. Bu arada 31 Mart yaşandı. 31 Mart'ta ve 23 Haziran'da bir Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve diğer şehirlerdeki tek tek örnekler yaşandı ve burada yepyeni bir pencere açıldı Türkiye'nin Türkiye'nin önüne. Bu pencere de bize şunu gösterdi. Erdoğan'ı yenmek için illaki Erdoğan'a benzeyen ya da bir dönem onunla beraber hareket etmiş birilerini e, yanınıza çekmeniz gerekmiyor. Onu öne çıkartmanız gerekmiyor. Pekala AKP ile ilişkisi olmayan birileri de Erdoğan'a ve Erdoğan'ın adaylarına karşı başarılı olabilir. Bence bu e, 31 Mart'ta yaşanan olayın e, yarattığı atmosfer hala Türkiye'de bence egemen. Yani Erdoğan'a karşı çıkmak için AKP'ye yönelmek diye bir zorunluluk, bir arayış çok anlamlı değil bence. Burada önemli olan CHP'nin içerisinden ya da CHP dışı da olsa mesela Mansur Yavaş bir CHP'li değil aslında. MHP kökenli birisi ama CHP'nin adayı olarak geldi ve birçok HDP'liler dahil çok kişi Mansur Yavaş'ı belediye başkanı olarak Ankara'nın belediye başkanı olarak benimsedi. Bunun içerisinde AKP'den kopmuş kişiler de vardı. Aynı şekilde Ekrem İmamoğlu'nu da benimsediler. Başka yerlerde başka adayları da CHP adaylarını da benimsediler. Bugün artık AKP'den bir isim, AKP geçmişli bir isimi çıkartıp muhalefetin diğer unsurlarını, parçalarını onun etrafında toplamak yerine CHP'den ya da bu hareketin omurgasını oluşturduğu için CHP diyorum ya da CHP'li olmasa bile bu harekette yeni bir isim, yepyeni bir isim belki de muhalefetin adayı olması yadırganmayacak bir isimin etrafında Abdullah Gül de dahil AKP'den kopmuş olanların da benimseyeceği bir isimle çıkılmasının daha gerçekçi olacağını ve daha etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü 31 Mart bize AKP tabanının ya da bir zamanlar Erdoğan'a oy vermiş kişilerin kendilerinden olmayan öteki olarak gör, göre geldikleri CHP'nin herhangi bir ismine asla oy vermezler algısının sona erdiğini gösterdi ve buradan yürümek daha doğru olur kanısındayım. Bu arada Abdullah Gül'ün geçen dönemdeki adaylığın aday adaylığı diyelim, gerçekleşmeyen adaylığından bu yana çok önemli iki şey oldu. AKP'den iki parti koptu. Bu partilerden birisinin, Deva Partisi'nin doğrudan Abdullah Gül'ün bilgisi ve onayıyla ve teşviğiyle yapıldığı biliniyor. Her ne kadar Ali Babacan'la Abdullah Gül'ün arasında bazı anlaşmazlıklar olduğu söylense de Abdullah Gül'ün bir anlamda Deva Partisi'nin destekleyicisi olduğunu biliyoruz. Öte yandan Gelecek Partisi de var. Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu'nun partisi. Abdullah Gül'ün Ahmet Davutoğlu'yla bir meselesi var. O mesele esas olarak Erdoğan'ın partiyi Cumhurbaşkanı seçildikten sonra normalde Abdullah Gül'e bırakması gerekirken Ahmet Davutoğlu'na bırakması ve Davutoğlu'nun da bunu e, hiç itirazsız kabul etmesi. Orada çok ciddi bir kopuş yaşandı ve bildiğim kadarıyla o kopuş telafi edilmedi. Her neyse, bugün ortaya çıkan iki parti ve bu iki partiden özellikle Gelecek Partisi'nin son dönemde muhalefetin dozunu alabildiğine arttırması, benim ilk başlarda söylediğim şikayet ediyorlar ama bu şikayet ettikleri konunun öznesini dile getirmiyorlar dediğim noktada Ahmet Davutoğlu özellikle İstanbul Şehir Üniversitesi'nin kapatılmasıyla beraber tamamen Erdoğan'ı, Adalet ve Kalkınma Partisini ve bizzat Erdoğan'ı açıkça eleştiren, suçlayan çok sert açıklamalar yaparak bir iddialı bir muhalefet yürütüyor ve e, anlaşıldığı kadarıyla bazı kamuoyu araştırmaları öyle söylüyor. Onlara itibar et, et, edelim en azından şu aşamada. Ee, DEVA'dan daha fazla ilgi çekiyor. Bu ilginç bir konu bu. Başlı başına belki de bir ayrı bir yayının konusu. Normalde DEVA'da çok daha büyük bir potansiyel olduğu sanılırken ki ben de öyle düşünüyordum. Ee, Gelecek Partisi'nin bir şekilde özellikle söylemini sertleştirerek e, bir adım, en azından bir adım öne çıktığını görüyoruz. Bu Gelecek ve Deva'nın ortaya çıkmış olmaları Abdullah Gül'ün adaylığı meselesini, yeniden adaylığı meselesini nasıl etkiler? Abdullah Gül'ün aleyhine etkiler diye düşünüyorum. Çünkü o dönemde 2018'de Saadet Partisi vardı, İyi Parti vardı, CHP vardı ve bir şekilde EDP vardı. AKP'nin içerisinde rahatsız olanlar, şikayetçi olanlar, kopanlar, dışlananlar, küskünler Artık her ne derseniz deyin. Olduğu söyleniyordu ama açıkça ortaya çıkan pek kimse yoktu. Ürkek ürkek sesini çıkartanlar vardı. Ve o öyle bir yerde Abdullah Gül gibi bir ismin adaylığı belki de o ürkek olanlara bir cesaret verebilirdi kopuş için. Ama şimdi o kopuş zaten iki partiyle birlikte yaşandı. Kopanlar koptu o partiler başarılı oldukları ölçüde yeni kopuşları da belki hayata geçirecekler. Dolayısıyla AKP'nin içerisindeki gayri memnunları kopartmak için, oradan almak için ayrıca bir çıkış yapmaya, bir isimle çıkış yapmaya çok gerek olduğu kanısında değilim. Peki böyle bir şeyde yeni siyasi partiler yelpazesinde Gelecek ve Deva Partisi nasıl bir stratejide diğerleriyle beraber hareket edebilir. Bu noktada baktığımız zaman Abdullah Gül ismi çok heyecan verici gibi gözükmüyor. Onlar için de heyecan verici gözükmüyor. Nitekim Ali Babacan'ın adının daha fazla telaffuz edildiğini görüyoruz. Yani Abdullah Gül'den daha fazla Ali Babacan'ın adı telaffuz ediliyordu bir cumhurbaşkanı adaylığı için. Ama bana göre onun da çok e, diyelim ki bir yıl içerisinde bir cumhurbaşkanlığı seçimi yapılıyor ve şu anki aktörlerle hareket edildiğini varsayarsak yeni aktörlerin çıkmadığını varsayarsak eldeki imkanlarla, eldeki kişilerle baktığımızda bana göre bu tamamen benim kişisel görüşüm. Şu anda diyelim ki bir erken seçim kararı alındı ve e, muhalefet bir tek bir ada etrafında gitmek istiyor. Bütün her türlü detayı bir kenara bırakalım, ee, sorunları ve eleştirileri bir kenara bırakalım. Bence ilk akla gelecek olan isim Ekrem İmamoğlu'dur. Ekrem İmamoğlu gerek 31 Mart'ta gerek 23 Haziran'da İstanbul'da gösterdiği başarıyla zaten ilk başta bu bununla bir şekilde e, kader Birliği etti. Muhalefetin gelecekteki ilk seçimdeki Cumhurbaşkanı adayı olarak e, ilk akla gelen ismin Ekrem İmamoğlu olması gerektiği kanısındayım. Ve Mansur Yavaş isminin de her ne kadar kendisi belediye başkanlığı ısrarında olsa da Mansur Yavaş isminin de bir Babacan'dan, bir Abdullah Gül'den, bir Muharrem İnce'den çok daha fazla e, gündemde olabileceği kanısındayım. Dolayısıyla kendisinin de istemediğini düşündüğüm e, Abdullah Gül'ün bu sefer bir sonraki seçimde, önümüzdeki seçimde muhalefetin başkan adayı olması, cumhurbaşkanı adayı olması ihtimalinin çok gerçekçi bulmuyorum. Eğer olursa, es kaza olursa başarı şansının 2018'dekinden daha düşük olacağı kanısındayım. Evet, söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.